Yılların deneyimi, güveniyle yanında. Hayal etme, harekete geç hemen şimdi. O'yes İnşaat, yıllardır destekleyen, her adımda seninle, hayallerini gerçekleştiren. Hayallerini ertelemeyi bırak. O'yes İnşaat sana güç katmak için burada. Yarına değil şimdi başla. Hayal etmeye, geleceğe doğru bir adım daha. Güvenle seninle.
Evet arkadaşlar, bugün Didim Efeler'deyiz. O'yes İnşaat'tan herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Şimdiden güzel bir hafta sonu diliyorum sizlere. Evet, Didim Efeler'de beş yüz metrekare arsa içinde dört artı bir, beş V C, dört banyo, üçü ebeveyn, muazzam ultra lüks bir villa tanıtmaya geldim sizlere arkadaşlar. Konum Efeler'i biliyorsunuz. Buraya e, hakimsiniz arkadaşlar ama bu bulunduğum bölge Efeler'in en oturmuş bölgesi. Efeler çok büyük bir alan arkadaşlar. İnşaat alanlarının olduğu yerler var. Yanında inşaatlar yapılıyor. Yollar tamamlanmamış vesaire. Bu onlardan değil. Köşe pozisyonda arkadaşlar. Yönder Koleji'ne hemen yüz metre. Didim merkeze iki kilometre arkadaşlar. iki nokta üç. Sahile arkadaşlar iki nokta sekiz kilometre mesafede. Konum çok iyi. Dediğim gibi köşe pozisyondayız arkadaşlar. Hemen şu gördüğünüz arkamdaki muazzam villa. beş yüz metrekare arsa içinde arkadaşlar ve fiyatında yirmi yedi milyon pazarlık payımız mevcut. Şimdi bu girişimizde hemen bize ait bir otopark alanımız var. Arsamız çaplı bir arsa arkadaşlar ama muazzam oturtmuşlar her şeyi. Özellikle işte içerideki dizaynlar, banyolar vesaire gerçekten benden tam puan aldı arkadaşlar. Burası otoparkımız. İsterseniz üstünü de kapalı bir otoparka çevirebilirsiniz. Şu an açık bir otopark. Evimizin önünde de zaten fazlasıyla park alanları mevcut. Hemen otoparktan yukarıya çıkıyoruz. Burada bizi çok güzel böyle bir şırıl şırıl harika bir şelale yapmışlar arkadaşlar. Böyle iki tane aslan, aslanlarım benim. Ultra aslan onlar arkadaşlar. Ve güzel de böyle bir leylek yuvası var. Fiyatımız yirmi yedi milyon T L arkadaşlar. Pazarlık payımız mevcut. Hemen küçük süs havuzumuzun yanında, şelalenin yanında çok güzel bir kamelyamız var. Bodrum brandalarıyla üstü kapatılmış ve bütün mobilyalar arkadaşlar üst düzey. Gerçekten hiç kalitesiz malzeme evde asla kullanılmamış. Onu söyleyeyim size. altı kişilik şahane bir yemek masası arkadaşlar. Hemen burada da dörde altı çok güzel büyüklükte bir havuzumuz mevcut.
Elektrik tesisatlarımız hemen yukarıda çekilmiş arkadaşlar. Bahçe ambiyans ışıkları, bakın bahçe duvarlarında bile gerçekten dekoratif e, mineral sıva kullanılmış arkadaşlar. Harika. İşte işçilik budur. Şöyle dışarıdan bir binamızı da istersen Figen'cim göster. Gerçi ufak bir drone görüntüsü aldık. Hemen burada şöyle bir salıncağımız var mevcut. Şöyle küçük bir bahçe turu yapalım. Burada güzel bir lavabomuz var. Hemen burada bir barbekü alanımız. Altında da işte odundu, kömürdü depolama alanları mevcut. Oo, inşaat aşamasında burada mangallar yakılmış belli. Evet, burada da böyle güzel bir duşumuz var. Elektrik e, binamız tamamen akıllı sistemle yönetiliyor arkadaşlar. E, dış ambiyans ışıkları komple her tarafa, duvarlara kadar giydirilmiş. Güvenlik kameralarımız gördüğünüz gibi aktif bir şekilde çalışıyor. Alttan ısıtmalı bir ev ısı pompası, bütün tesisatlarımızın tamamı da burada çekili. Şimdi şurasına ben şöyle bir çıkayım. Arsamızın burası çaplı bölgesi arkadaşlar. E, dikdörtgenden uç kısma doğru böyle bir üçgenleşiyor ama bakın burada çok güzel bir hobi bahçesi şeklinde lav taşlarıyla, dekoratif böyle minik taşlarla birlikte yapılmış. Bol bol da e, meyve ağaçları ekilmiş. Burada da gene süs havuzu var. Bu da aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Sezon sonu geldiği için kapatılmış. Bakın yollarımız tamamen yapılı. Solumuzda sağımızda çok lüks villalar var arkadaşlar. Çok modern villalar var hatta, öyle söyleyeyim. Hemen dediğim gibi kolejde zaten arkamızda. Eğer bu taraflara taşınmayı düşünüyorsanız ve çocuklarım için bir okulda yakın olsun diyorsanız arkadaşlar, Yönder Sınav Koleji gerçekten çok başarılı. Burada da bir tane kapımız var arkadaşlar. Şimdi otoparka her zaman girip çıkamayacağınız için istersen Figen sen şöyle bir çık. Buradan da o bölgeyi de bir göster. Sağını solunu göstersen yeter. Hani nereye park edileceğini. Evet, bu arada da arkadaşlar yakın bir zamanda şu an çalışmalarını yapıyoruz. Toplantılarımızı yapıyoruz. Akbük'e, Akbük'te biliyorsunuz biz esas merkezimiz. Didim'e de yeni şubemizi kısa zamanda açacağız Allah'ın izniyle. Onun da ön çalışmalarına başladık arkadaşlar. Sevgili arkadaşım Ögeday ile birlikte. Evet, ana giriş kapımız burası. Bakın böyle güzel bir sundurma var üstümüzde ve tik ağacıyla giydirilmiş. İstersen kapat, ben bir galoşlarımı giyeyim. Evet, evimize hoş geldiniz arkadaşlar. Şıkır şıkır galoşlarımı gene giydim ben. Şimdi böyle güzel evlerde tabii kıyamıyorsun. İngilizlerin evlerinde fırça yiyoruz işte tanıtımlarda. Genelde onlar ayakkabı çıkarttırmıyorlar biliyorsunuz.
Evet, ana giriş kapımız hemen burası. Çok güzel, tavana kadar boydan boya böyle büyük bir vestiyerimiz yapılmış lake mobilyadan arkadaşlar. Hemen şuraya şöyle küçük bir oturma grubu koymuşlar. Ayakkabınızı rahat giyin diye. Burada da arkadaşlar evimizi tamamen yönetebildiğimiz akıllı sistem arkadaşlar. Audio akıllı ev sistemleri buraya da kurulmuş. Burada da şöyle ayrıyetten bir ayakkabılık diyeceğim değil mi?
Ayakkabı.
Evet, ayakkabılığımız var burada. O da göre çok güzel tavana kadar giydirmişler. Şimdi zemin katta bir tane emekli yatak odamız var. Olmazsa olmazımız tabii ki. Çok güzel, büyük, geniş ebeveyn banyolu bir yatak odası arkadaşlar. Bakın bütün mobilyalar gerçekten tek tek tasarım, özel seçilmiş. Şöyle yatak başlarında çok güzel sarkıt kitaplık lambaları mevcut. Her odamızda Samsung Inverter Windfree klimalar var arkadaşlar. Windfree demek bunlar çok sessiz çalışıyor arkadaşlar. Böyle üflüyor resmen, duymuyorsunuz o derecede. Plisel perdelerimiz her odada mevcut. Böyle güzel açılır kapanır. Açmayayım ben şimdi. Gerçi eve girişte düğmeye bastığınızda bütün her yer açılıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi burada ebeveyn e, banyolu yatak odamız dedik. Aynı zamanda dışarıya çıkabileceğiniz sürgülü büyük bir tavana kadar yüksek sürgülü bir kapımız var. Ben açsaydım, evet, kusura bakma. <laughs> Evet, bakın ta tavana kadar yüksek bir P V C'lerimiz, antrasit renk konulmuş. Hemen burada da ebeveyn banyomuz mevcut. Gömme rezervuar, Hilton lavabo ve duşakabinimiz altmışa yüz yirmi standart, artık yeni nesil evlerde olmazsa olmaz fayans tipleri. Şimdi beş V C, dört banyo, üçü ebeveyn dedik. Ee, burada da ayrıyetten misafirler için arkadaşlar bir lavabo tuvalet mevcut. Karşıya da isterseniz gene buraya ekstradan bir çamaşır makinesi gerekirse koyabilirsiniz. Ama yukarıda çamaşır ve kurutma makinamız mevcut. Evet, bunlar Chester mıydı Figen? Chester koltuk takımları, tay tüyü. Evet, Figen de diyor en kalitelisinden. Chester koltuk takımları açılıp aynı zamanda çift kişilik yatak oluyorlar arkadaşlar. Yok pardon, bundan tek kişilik olur. İki tane güzel berjerlerimiz, orta sehpalarımız, televizyon ünitesi, duvarlardaki işte karşılıklı boyalar, e, böyle çok renk ambiyansı muazzam olmuş. Güzel patlatılmış her renk. Şahane bir e, salonumuz var. Açık mutfak salon. Evimiz kapalı alanımız iki yüz metrekare kullanım alanına sahip arkadaşlar. Ve salonumuzda hemen bir elli elli beş metrekare rahat var. Evet, bütün beyaz eşyalarımızın hepsi arkadaşlar Samsung. Klimalara dahil her şey Samsung arkadaşlar. Büyük bir çelik inox renk, altta do-, derin donduruculu güzel böyle bir devasa bir buzdolabı var. Böyle, e, Ne deniyordu, ne mavisiydi bu, ne, ne videolar ama denizci mavisi Türkçesi. Çok güzel mutfak dolapları yapılmış. Gene granit tezgah, Bosch'un bulaşık makinesi arkadaşlar. Burada da böyle bir e, granit lavabomuz mevcut. Hemen burada da böyle Esti marka e, ankastremiz mevcut. Ocaklar da çok güzel. Ağır böyle bir döküm belli. Mutfak çok güzel. Hemen burada da altı kişilik büyük bir yemek masası var arkadaşlar. İstediğiniz zaman da buradan hop. Yalnız perdeler inanılmaz güzel. Gerçekten böyle çok kaliteli perdeler kullanmışlar. Özellikle şu bakın tüller bile çok kalite. Buradan da hop havuzunuzda çıkıp sol tarafta kamelyanızda keyfinize bakıyorsunuz. Sineklikten tabii ki biraz daha gerçi net gösterir. Evet, haydi bakalım buradan yukarıya doğru çıkalım. Bu arada da kelebek açılır salon kapısı. Bu mobilyalar rahat girsin çıksın diye arkadaşlar düşünülmüş. Merdivenler çok güzel geniş granit kullanılmış gene burada. Adım takip ışık sistemleri gene var. Ve yukarıda da şöyle. Şimdi evet, galeri tavan, güzel bir avize. Detayları bu arada arkamdan Figen size gösteriyor. Hemen yukarıya çıktığında da şuradan çok güzel böyle bir ışık alsın diye büyük bir P V C pencereler konulmuş. Orada da gene pliseller mevcut. Evet. Yatak odası üç arkadaşlar. Ebeveyn banyolu gene. Bakın gri ton. Burada kahverenginin böyle bir çok açık tonu kullanılmış. Aslında tek kişilik bir yatak odası olarak düşünülmüş burası belli. Ama isterseniz king size yatak bile koyabilirsiniz. Genç odası olarak dizayn edilmiş belli. Üç kapılı güzel bir gardırobumuz var. Altı bazalı çok güzel bir yatak. Burada bakın bol bol alanlar var. Televizyon isterseniz buraya koyabiliyorsunuz. Hemen buradaki duşa kabinimizi de bir göster ebeveyn banyomuzu sana zahmet. Gayet hoş. Tavandaki spot ışıklar da bol bol var arkadaşlar. Kuyumcu gibi ev maşallah. dört, sekiz, on iki, on altı tane spot ışık, iki tane de yatak başlığında mevcut. Evet. Şimdi evimiz çaplı dediğimde işte tabii binanın oturumunda da bazen böyle, e, çaplar oluşabiliyor. Bakın şu banyoyu örneğin ne kadar güzel dizayn etmişler. Hemen sağ tarafta gene Samsung marka çamaşır makinesi ve kurutma makinesi mevcut. Bolcana dolaplar var, havluluk, deterjanlık. Hemen oradan devam ediyorsunuz arkadaşlar. İçeriye doğru çok güzel gömme bir duşa kabin yapılmış ve tuvaletimiz de hemen orada. Burada da şöyle devasa büyüklükte Hilton lavabo ve yanında da güzel havluluk dolapları mevcut. Evet.
Gelelim üçüncü yatak odamıza. Burası da ebeveyn banyolu çift kişilik bir yatak odamız arkadaşlar. Hemen girişte şöyle sağ tarafta bizi ebeveyn banyomuz karşılıyor. Bu arada makyaj masaları, gardıroplarımız, işte yanımızdaki komodinler falan hepsi L E D ışık sistemli arkadaşlar. Burada da böyle yeşil tonlar kullanılmış. Muazzam olmuş. Bu yatak odası gerçekten çok güzel. Özellikle şu yeşil ton harika. Çift gardırop, bir tanesi böyle kapaklı, bir tanesi de camlı arkadaşlar. Figen size orayı gösterirken ben de şuradan şöyle bir yukarıdan şu kapımızı da bir açayım. Burada da böyle Fransız güzel bir balkonumuz var. Bakın, demek istediğim bu arkadaşlar. Her yerde çok lüks modern villalar var. Ve tamamen yapılmış, hani böyle inşaatların artık burada hemen hemen bitmiş diyebileceğimiz Efe'lerin bana göre en kaliteli mahallesinden birisi diyebilirim arkadaşlar. Hatta birisi değil, burası. Evet, buradan çıkalım. Odalarımız bu arada gerçekten çok ferah ve geniş. Bu yatak odamız ebeveyn banyolu değil ama içlerindeki en büyük yatak odası da burası arkadaşlar. Ama bunun içinde şimdi iki tane ebeveyn var zaten. Bunun yanındaki o devasa banyoyu da zaten bu yatak odası kullanacak. Hemen hemen şahsa özel gibi bir şey olacak diye düşünüyorum. Evet, bakın çok şahane gene renklerle böyle karşılıklı duvarları patlatmışlar. Beş kapılı büyük bir gardırobumuz orada mevcut. Gene Samsung klima yataklarımızın başında. Gene sarkıt lambalarımız, gene spot ışıklar vesaire, her şey A'dan Z'ye dört dörtlük olmuş. Valla evimizde yok yok arkadaşlar. Hemen taşınabileceğiniz muazzam bir ev. yirmi yedi milyon pazarlık payımız mevcut ve Efe'lerin en güzel konumundaki köşe pozisyondaki villa arkadaşlar. Evet, şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun. Görüşmek dileğiyle, saygılar, sevgiler Efeler'den.